ये silsila.
Molly, seni arıyordum. Neden cevap vermedin?
Kunal, sen aniden neden geldin?
Anne, Bayan Aşa aradı. Evden ayrılırken parayı mecburen buraya bıraktığını söyledi. Ben de onu almaya geldim işte.
Peki bekle. Ben onu getireyim.
Merhaba Ayşen.
Merhaba Kunal.
Merhaba. Ben üzgünüm, belki de sizi yanlış zamanda rahatsız ettim. Ama acilen gelmek zorundaydım.
Sorun değil. Ne demek?
Baba gelmişsin.
<clears throat> Eve gidelim mi? Orada konuşuruz. Onlara veda edelim hadi.
Görüşürüz.
Gidelim buradan. Daha ne görmek istiyorsun? Hadi.
Anne, Kunal sadece kızını almaya geldi. Bunun nesi yanlış?
Öyle mi İşan? Kunal'ı da mı desteklemeye başladın? Bugün Pari hastalandı da geldi. Yarın da Kunal hastalanıp yalnız hissedecek ve buraya gelecek. Hepiniz burada mutlu bir aile gibi istediğiniz kadar yaşayabilirsiniz. Buna hiç itirazım yok. Ama oğlumun bu ailenin bir parçası olacağına inanıyorsanız yanılıyorsunuz.
Lütfen anne.
Bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Anne, şunu keser misin?
İşan, lütfen annenle düzgün konuş.
Anne, lütfen. Dur artık.
Kesinlikle oğlum, ben de onu diyorum. Asıl sen dur. Dışarıdan bak ve gör. Bu ev ve bu aile sadece onlara ait. İnan bana, burada bizim yerimiz yok. Daha fazla söyletme. Buradan gitsek iyi olur. Gel hadi. İşan, benimle geliyor musun? Yoksa yalnız mı gideyim?
İşan, lütfen şimdilik annenle git, olur mu? Lütfen git.
Anne! Anne, ne zaman geldin? Anne, neden ağlıyorsun?
Ben seni görmeyeli çok özlemiştim, bu yüzden.
Artık burada kalamam.
Anne lütfen, şu anda öfkelisin.
Beni rahat bırak. Hayatta ilk kez bir seçimine itiraz ediyorum. Çocuğu olan, boşanmış bir kadını bile kabul ettim. Ben daha ne yapayım?
Anne, Kunal sadece parayı almaya gelmişti. Anne lütfen, bu küçük bir sorun.
Küçük bir sorun mu? Kunal kızıyla sürekli o eve geliyor. Bunun küçük bir sorun olduğunu mu söylüyorsun bana?
Anne, gereksiz yere üzülüyorsun.
Üzgün değilim. Ben kendim için üzülmüyorum. Senin için endişeleniyorum. Bunca zaman Molly ile hayatını mahvettiğini görememişim.
Anne lütfen, beni dinle. Molly'e bir şans vermeni istiyorum. Onun bir hatası yok.
Hatası olduğunu söylemiyorum. Dürüst olmak gerekirse sorun Kunal'ın evi. Molly'nin evi değil. Bu nedenle Kunal istediği zaman oraya gidebiliyor. Onu kimse durduramıyor. Bir şey sorabilir miyim? Doğru söyle. Gerçekten bu konuda beni haksız mı görüyorsun?
Sessiz kalarak bana cevabı vermiş oldun. Ne kadar çaresiz olduğunu gösterdin. Boşanma kağıtları mahkemenin kararıdır. Bunların hepsi sadece kağıt üstünde İşan. Bir evliliğin ne zaman bozulacağını ya da sona ereceğini bilemezsin. Ama yasalar sana boşanma izni verse de derinlerde bir yerde onu yaşatırsın. Çünkü o senin bir parçandır ve ondan kopamazsın. İşte eskiler bize bunları öğretti. Sen de ben de aynı toplumun insanlarıyız. Er ya da geç bu kadın bir gün gerçekten canını yakacak. Ama o gün iş işten geçmiş olacak.
Anne, Molly'nin boşandığını biliyorum. Bir kızı var. Eski kocasının ailesiyle kalıyor. Ama biliyor musun anne? Ben yalnızca Molly'yi sevmedim. Ailesini de çok sevdim. Geçmişte verdiği kararlar ne olursa olsun onun arkasındayım. Gelecekte de hangi kararları verirse versin yine onun yanında olacağım. Anne, Molly şu anda zor durumda. Ben bunu görebiliyorum. Ona biraz zaman vermeliyiz. Zaman her şeyi iyileştirecek. Onu seviyorum. Aşkıma inancımdan bir şey kaybetmedim.
Demek son sözüm bu.
Nihayet eve geldik. Yaşasın Pari, evim evim, güzel evim. Aman tanrım, ne büyük bir hediye. Acaba kimin için, yoksa senin için mi? Hadi aç bakalım, hadi.
Sürpriz!
Pari bebeğim. <laughs> Nasılsın?
Merhaba Mehek.
Pari, Mehek seni görmek için çok uzaklardan geldi. Hiç heyecanlanmadın mı? Ne oldu canım? Pari, o ne büyük gözyaşları öyle. Sen neden ağlıyorsun? Ha? Ne oldu bakayım? Mişti sana bir şey mi söyledi?
Açın kapıyı lütfen. Baba, Mişti beni banyoya kilitledi. Ben çok korktum. Banyoya gittiğimde kapıyı dışarıdan kapadı. Sonra ışığı söndürdü. Orada bayıldım ve düştüm.
Çok üzgünüm tatlım.
Bu ne saçmalık Kunal? Pari'ye bunu ne hakla yapabildi? Bu iş bitmedi. Lütfen bu olayın üstüne git.
Pari, sana söz veriyorum. Bir dahaki sefere acilen bir yere gitmem gerektiğinde seni de yanımda götüreceğim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama doğrusunu istersen şu anda sana kızgınım biraz. Biliyorsun bugün benim doğum günüm. Sen kutlamadın bile.
Bir dakika bekle. Doğum günün kutlu olsun.
Şuna bak, vay canına, ne güzelmiş.
Bunu ben kendim yaptım.
Şu işe bakın. Buna ne kadar emek verdin sen? Pari ve babası. Bu çok hoş bir hediyeymiş. Peki benim asıl hediyem nerede? <laughs> Güzelim benim.
Çocuklar yeter. Kendimi dışlanmış hissettim. Bana da sarılın.
Çay içer misin?
Hayır anne, istemiyorum.
Tatlım, gerçekten stresi olduğunu biliyorum. Biraz çay içersen belki seni rahatlatır. Daha iyi hissedersin.
Anne, hiç havamda değilim lütfen.
Bak canım, sabırlı olmalısın. Yakında bütün sorunlara bir çözüm bulacağız.
Nasıl bir çözüm olacak anne? Hayatım berbat vaziyette, geçmişim bugünümü etkiliyor. Ben bu konuda hiçbir şey yapamıyorum. Benim elimden hiçbir şey gelmiyor.
İşan annesinin karşısında söylememesi gereken her şeyi söyledi. Bilmiyorum yani ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Onun bu meseleyi kavrayabileceğini hiç sanmıyorum. Molly'nin şartları ve hayatındaki sorunlar onun için anlaşılması zor şeyler. Sonuçta İşan'ın annesi bu evliliğe hiç razı değil. Şimdi de bu birlikteliğe son vermek için iyi bir bahane buldu. Bak Molly, bundan sonra devam etmek için vereceğiniz her karar tamamen size kalmış kızım.
Yıllar sonra İşan'ın annesi bu birlikteliği kabul etmişti. Ben her şeyin düzeldiğini sanmıştım. Kunal ne diye buraya geldi ki?
Aslında Pari, Kunal onu almak için buraya geldi. Yani gelmek zorunda kaldı. Kunal'ın bunda ne suçu var tatlım?
Ne suçu mu var? Sence ne suçu olabilir ki anne? Kafasına estiği zaman evliliğimize son verdi. Sonra Nandini'ye gitti. Hiçbir şey olmamış gibi hayatıma giriyor. Şimdi de Mehek'le birlikte. Kunal ne mi yapıyor? Ne mi yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor anne. Hem de hiçbir şey. Hiçbir şey yapmadan mutluluğumu mahvetmeyi başarıyor değil mi? Yani bundan bıktım artık. Olmaz. Bu kadarı artık yeter. Kunal'ın hayatıma girmesine izin vermeyeceğim. Bu kadarı yeter.
Bence biz bunu hak ettik. Birer fincan kahve içelim. Sıcacık, güzel bir kahve. Ne dersin? Hı?
Çikolatalı süt.
Çikolatalı süt mü? Peki madem bugün Kunal'ın doğum günü. Dinlenmesi gerek, öyle değil mi? Sen git oyna. Ben de çikolatalı sütünü hazırlayayım. Hadi. O halde şefi mutfağa götürebilecek kimse var mı?
Tabii ki ben götüreceğim. Gel hadi. Sana malzemelerin yerini göstereyim. İşte burada gördüğün şeker, bu kahve tozu ve bu da çikolata tozu. Buzdolabında da süt var.
Buna inanamıyorum Kunal. Bu ev tıpkı Londra'daki evin gibi olmuş. O kadar çok benziyor ki.
Molly. Alo, Molly.
Sen kim olduğunu sanıyorsun Kunal? Neden bana haber vermeden öylece evimize geliyorsun? Hayatıma tekrar tekrar karışmaya ne hakkın var senin, söyle.
Molly, lütfen dinler misin?
Ne söyleyeceksin, neyi dinleyeceğim? Hayatımda daha ne kadar sorun çıkaracaksın Kunal? Neden sürekli buraya geliyorsun?
Bana inanır mısın Molly? Oraya sadece parayı almak için geldim. Ben kimseyi incitmek istemedim. Benim yüzümden bir sorun yaşandıysa gerçekten özür dilerim.
Evet Kunal, buraya gelmen büyük bir sorun yarattı. Bundan hoşlanmıyorum. Tek yapabileceğin özür dilemek değil mi? Yapacak başka bir şeyin yok. Söyleyeceğin şey belli. Kimseyi incitmedim. Birileri incinmişse bu benim suçum değildir.
Molly mi? Ne oldu?
Kızıyor.
Hiçbir şey anlamadım. Paraya olanlardan sonra senin ona kızman gerek, onun sana değil. Ne tuhaf. Prensesin sıcak çikolatası.
Molly benimle niye böyle konuştu ki?
Anne lütfen. Bu kadar olumsuz düşünme. Bak her şey yoluna girecek.
Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Şu haline bak. Çok değişmişsin. Bana bir sebep göster. Neden kalacakmışım? Molly'nin seni nasıl parmağında oynattığını görmek için mi? Yoksa Kunal'ın o eve gelip gittiğini görmek için mi?
Anne.
Teyze, bana 10 dakikanı ayırır mısın?
Evet anne. Lütfen Molly'nin söyleyeceklerini dinle.
Peki öyle olsun.
İşan, acaba ben... Sakıncası yoksa yalnız... Bugün olanlardan sonra aslında niçin endişelendiğinizi ve kızdığınızı biliyorum ben. Sizi anlayabiliyorum. Kendimi ifade etmem için bana bir şans verin.
Bir anneyi ikna edebilecek misiniz? Gençsin ve senin de bir evladın var. Bir annenin niçin endişelendiğini anlayabilirsin. Sen benim yerimde olsaydın ve bütün bu yaşananlara tanık olsaydın, o zaman ne yapardın söyler misin? Boşanmış bir kadın olduğun için seni hiç yargıladım mı? Gördüğüm kadarıyla Mişti baba sevgisi nedir görmemiş. Ama İşan o sevgiyi onun yerine veriyor. İşan'ı mutlu edecek şeyi kabul etmek istedik. Bu yüzden aramızdaki onca tartışma ve anlaşmazlıktan sonra her şeyi bilmemize rağmen yine de seninle evlenmesine razı olduk. Ama konu sadece seni ya da Mişti'yi kabul etmek değil.
İnan bana teyze, Kunal artık geçmişte kaldı. Onunla hiçbir bağım yok artık. Aramızdaki her şey çoktan bitti.
Yani aranızdaki ilişki tamamen bitti mi? Peki öyle olsun. Ama Mişti sonuçta Kunal'ın kızı. İşan onun için ne yaparsa yapsın, Kunal her zaman babası olarak kalacak değil mi?
Teyze lütfen bana inan artık. Kunal'la Pari hiçbir zaman hayatımıza mani olamayacak. Hem Mişti'ye gelince o da İşan'ı uzun süredir babası olarak görüyor. İnan bana.
Peki ya sen? Benim oğlum seni deliler gibi seviyor. O sana aşık olmuş. Sen de onu, onun seni sevdiği gibi seviyor musun? Sen ne hissediyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.